İngilizce küfür ettirmeye çalışması.
Kerem Bursin'i gözümde çok büyütmüştüm.
%99'u bu diyaloglarla geçiyor.
Ne oldu Kerem sana?
Kısa süreli bir başarı mı?
Tabii ki bu bir başarıdır.
İngilizce küfür ettirmeye çalışması.
Ben şöyle önden bir giriş yapmak istiyorum.
Tabii.
Kerem Bursin'i gözümde çok büyütmüştüm. İşte küçük yaşta Amerika'ya gitmiş, Amerika'da eğitimini tamamlamış, liseler arası şampiyonada, şampiyona diyorum, tiyatro yarışmasında birincilik kazanmış. Efendim Birleşik Arap Emirlikleri, Jakarta, İskoçya, Malezya, Amerika, bir sürü kültür gezmiş, yabancı dil bilen, ne güzel ya. Ufku açık, medeni, işte Türkiye'yi Türkiye'de her zaman başka bir yerde temsil edebilecek bir oyuncu. Yakışıklı, çok güzel reklam filmleri çekti. Filmlerini, dizilerini izledik derken geldiğimiz nokta, bir partnerine, üstelik bir hanımefendiye İngilizce küfür anlamına gelen baş harfi F olan hepimizin bildiği ikinci cümlesi Y ile başlar, onu söyletmeye çalışıyor. Ayıp ötesi. Yakıştıramadım. Bunu dizinin reytingi için mi yapıyorsunuz? Her gün her gün yeni bir paylaşımlar. Sosyal medyayı kullanın ama tadında dozunda olursa güzeldir.
Ki Kerem Bursin çok yapmayan bir insandı.
Fazlası hiç yapmazdı.
Evet.
Çok çok az. Ne oldu Kerem sana? Yani bize uydun desem biz senin gibi yapmıyoruz. Biraz tadında dozunda olursa her şey güzel. Çaya şekeri dahi fazla atarsan çok zararlı. Kaldı ki şekeri kestik artık. Kerem tavsiyem gerek yok be. Biraz ara ver abi. Yakıştıramadım.
Sen ne düşünüyorsun Tayyar abi?
Günlük yaşantısının 4'te 3'ünü cümle aralarına küfür sıkıştırarak yaşayan bir toplumda Kerem Bursin'in arkadaşına İngilizce küfür ettirmeye çalışmasını çok yadırgamadım açıkçası. Hani biz sokakta hiç yapmıyoruz, aa ne terbiyesizler, ilk defa duyduk gibi bir şeye düşmeyeceğim. Yanılgıya düşmeyeceğim. Hepimiz günlük hayatımızda çekiyoruz. Biraz önceki şeye geldik. Sanatçı özel yaşantısında hiç kimseye örnek olmak gibi bir mecburiyetle yaşayamaz. Onun için de açtıkları yayında eğleniyorlar. İşin geldiği nokta değil. Ondan önce başka şeyler var.
Abi çok özür diliyorum.
Yurt.
Küfür muhabbeti açılmışken biz şunu yapmıyor muyuz? Yabancı biri gördüğümüzde örnek veriyorum. Ona ilk bir küfür ettirmeye çalışmıyor muyuz?
Ya tabii canım söylüyorum ya, günlük yaşantısının 4'te 3'ünü küfürle geçiren bir toplumdan bahsediyoruz.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika.
Biz bize bu yayın bittiğinde çok rahat konuşuyoruz.
Evet.
Okey.
Evet.
Sen de öbürü de öbür arkadaşım da. Ama açtığım bir platform ne olursa olsun kamuya açık. Herkes izliyor. Çocukların da elinde, büyüklerin de elinde, kadının da kızın da. Doğru mu?
Salih, o platformun %99'u bu diyaloglarla geçiyor. O yüzden söylüyorum, o girmiş olduğum platformda hiç kimse normal davranmıyor. Herkesin davranışı, videosu, muhabbeti anormal.
Anormal davranan, küfürlü ve bilmem ne, sinkaf neyse hepsine karşıyım.
Ya mesele.
Kaldı ki bir oyuncuya, hayranları olan bir oyuncuya yakışmıyor.
Normalleşti bu artık. Hani normalleşti.
Özendirmek amacıyla söylemiyorum ama hani ilk defa da duyuyormuş, sadece onlar yapıyormuş gibi değil. Sokakta sabahtan akşama kadar insanlar neredeyse selam arasında bile birbirlerine küfür ediyorlar veya bunları söylemeye çalışıyorlar. Yurt dışıyla ilgili çalışmalar için. Ya arkadaş, size Nobel veriyorlar ya da şey mi aldınız, Altın Palmiye mi aldınız, bizim haberimiz yok. Alt tarafı yapımcınız diziyi yurt dışında bir ülkeye satmaya çalışıyor. Bu ne gizem?
Çok doğal.
Bu ne gizem böyle?
Çok doğal.
Hani sanki sizi çağıracaklar, Cannes Film Festivali'nde gidip yılın en iyi kadın ve erkek oyuncusu ödülü alacaksınız. Ya alt tarafı yapımcınız bayram arası muhabbetiyle filmi bir festivalde iki tane bir tane ülkeye satacak. Yurt dışı ile ilgili projeler. Bırakın böyle böbürlenmeleri. Salih'in biraz önce saydığı ülkeler senin öyle gezip de dolaşıp da kendini kültür eklesin diye değil. Babacığının devlet görevi dolayısıyla mecburen görevlendirilip gittiği ülkelerde siz de aile olarak orada bulunmak durumunda kaldınız. Tabii ki doğal olarak bir sürü ülke gördün. Kendini yetiştirmek amacıyla değil, birazcık mecburiyetten gittiğin yerler. 3. Antalya gecelerindeki baş başa hikayesine takıldım. Antalya gecelerinde nerede baş başa dizi çektiler 2 gün. Dizi için gittiler. Yani zaten sabahtan akşama kadar baş başaydılar. Bilmediğimiz bir kaçamak mı meydana geldi, bir şey mi oldu da biz bir şeyden kaldık? Şimdi
Özellikle orada o sıcak vurgusu muhtemelen kafa karıştırmış olabilir.
bakın arkadaşlar, biraz bakalım. Yapımcıları falan arkadaşlarımız mı arkadaşlarımız ama işin şekline bakalım. Birinci bölüm gayet iyi, ikinci bölüm gayet iyi. Üçe giderken sekteye uğrayan, hatta birebir senaryoları örtüşen iki tane dizi var televizyonda bu diziyle beraber. Şimdi seyirci neye takıldı? Seyirci Hande ile Kerem'in aşkına takıldı. Kimse diziye takılmadı daha.
Onu mu yakalamaya çalışıyor acaba izleyiciler?
Kimse dizinin hikayesinde değil. Böyle olunca medyanın da ilgisini çeken bir şey var. O da Hande ile Kerem'in aşkı. Bundan kaynaklı nasıl sürükleyebiliriz? Gemi çapası gibi. Atıp çekelim gelsinler. Nereye gelsinler? Mecburen diziye gelsinler. Hikayeler 15 gün önce başladı. Önce sette öpüşmeler, ardından aynı karavanı paylaşmalar, ardından hadi kelepçe dizinin şeyinde var, sahnesinde var.
Kelepçe.
Sonra karavan muhabbetleri, sonra bu karavanda video açmalar.
Evet.
Bir şey ya olur ya olmaz. Ya tohum toprakta ya yeşerir ya da kurur gider. Bu dizi aslında yeşerir. Ama eğer biraz daha yapımcısı Kerem ve Hande'nin günlük hayatındaki aşk hikayesinin köpürmesine müsaade ederse velabdilalin amin.
Yazık.
Herkes üstüne bir bardak su içer 3 bölüm 4 bölüm sonra.
Her şeyin fazlası zarar işte.
Çünkü Kerem ve Hande'nin özel hayatındaki hikaye diziye zarar vermeye başlayacak.
Bence de.
Çünkü diziden öyle bir aşk çıkmıyor.
Bence de.
Yani seyrettiniz mi bilmiyorum. Çok zorlama sahneler, çok zorlama bir oyunculuk muhabbeti var.
Bence de.
İkisi özel hayatlarıyla bu işi tırmandırmaya kalkarlarsa dizi için üzülürüm. Çünkü bu sette çalışan o kadar insan var. Daha biraz fazla dayanmaz kanal buna. Hele şimdi yeni yayın dönemi başlayacak. Geçen seneden tahtını bırakmış diziler günlerine geri gelecek.
Evet.
Herkes orada krallığını ilan ederken ezilir kalırlar. Fazla kabak tadı vermeye başladı Kerem ve Hande aşkı.
Başka bir,
Kısa süreli bir başarı mı getirdi bu iddialar o zaman?
bana göre bu zorlama bir aşk. Bu Tayyar'ın söylediklerine biraz daha zorlarlarsa diziye zarar verir görüşüne de katılıyorum. Şimdi bazı dizilerde dizi aşkları başladı, bazıları evlilikle bitti, bazıları çok yakıştı, hiçbir şey açıklamadılar, dizi bitti, aşk bitti diye düşündük.
Hı hı.
Mesela Can Yaman, Demet Özdemir geçtiğimiz sezon değil mi beraberdi.
Evet. Evet.
Onların tadında dozundaki beraber görüntüleri, aşk yaşıyorlar vesaire, dizi bitti, aşk bitti mi? Aşk başladı mı? Kimse bir şey anlayamadı. Ne aşk yaşadıklarını net öğrenebildik, ne bittiğini. Şimdi bazısı yakışıyor, yürüyor, tutuyor, bazısı da tutmuyor. Onun için daha fazla zorlamalarını tavsiye etmem. Yurt dışına satışa gelince son yıllarda çok şükür ülkemiz çok iyi dizi ihraç ediyor.
Evet.
Ve artık kanaldan para kazanmıyor yapımcılar. Dizilerin maliyeti çok fazla. Reklam gelirleri malum nedenlerden dolayı da çok düştü. Yurt dışına satılan diziler yurt dışından para kazanıyor.
Bir de dizinin geleceğini kurtarır.
Evet.
Eğer bunu yurt dışına satarsan geliri kanalla ortak bölüşeceğin için senaryo ne kadar teklerse teklesin projeye devam etmek durumunda kalırlar.
Evet.
Çünkü yurt dışına toplu satış yapıyorsun. O yüzden de yapımcı çok erken daha 3. bölümde ibreyi yurt dışına çevirerek işi pazarlama yöntemine gitti. O yüzden Kerem böbürlene yaya yaya yurt dışı ile ilgili önemli bir şeyimiz var diyor.
Haklı. Haklı.
Önemlisi bu. Tabii ki bu bir başarıdır. Dizi yani bir Türk dizisinin ki önü artık açılmış bu pazarda Türk yapımcılarının. Ama sanki zannediyorsun ki arkadaşı yarın çağıracaklar, Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yi teslim edecekler eline.
İnşallah başka ülkelere satılır.
İnşallah.
Yapımcı da para kazanır. Diğer sektördeki diğerlerine de
Ama bu devam ederse Salih, Dizi zarar görecek.
Bu canlı yayınlar, bu
Olmuyor çünkü.
Bence de.
iddialar sürekli devam eder.
Ya yani
Bana ö geldi yeter.
ya tabii bak ya.
Bak yayıncıyım, bana haber.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece bize değil. Sadece bize değil.
İzleyiciye de.
Çok enteresandır ki sokaktaki insana da ters gelmeye başladı. Ki onlar böyle aşk hikayelerini severler ama o insanlara da şey geldi, itme aşk.
Ya böyle bir Fahriye Evcen, Burak Özçivit, işte Bergüzar Korel, Halit Ergenç havası yaratılmaya çalışılıyor gibi geldi bana.
Neden biliyor musun? Neden bana ö geldi biliyor musun? Diziye başladığında beraberlerdi. Murat'la Hande.
Evet.
Dizi başladıktan 2 hafta sonra mı, bir hafta sonra mı, 3 hafta sonra mı ne bilmiyorum.
Bir hafta sonra.
Ayrılık haberi geldi. Ben artık bu ayrılığın da bir reklam ayrılığı olduğuna kanaat getirmeye başladım.
Murat'a haksızlık ederiz ya.
Yani
Öyle değil yani içi ama Murat öyle bir şey.
öyle ya da böyle yakışan bir çifti, çok iyilerdi. Bir anda ayrılıkla birlikte bunların çok sık ikili böyle paylaşımlarda bulunması biraz kurgu olduğunu hissediyorum ve sevmedim, sevmedim.
Bakalım, evet, ilişkinin arkadaşlık veya aşk ilişkisi nereye evrilecek?
Hande ile Murat'ın ilişkisi zaten bitmişti. Hande'nin annesinin vefatında her kolu kanadı kırılmış kadının döndüğünde yanında eski erkek arkadaşını bulduğunda yaşayacağı zafiyeti yaşadı. Bir süre sonra ya ben zaten bu ilişkiyi bitirmiştim dedi. Çünkü Hande'de hiç sevdiği bir adamı terk etmiş kadın havası var mı?
Yok.
Yok.
Bitti.
Evet, bakalım biz de ilişkilerin akıbetini merakla bekliyoruz.